Güzel sanatlarda okuyan kardeşler, çocuklar herhalde hafta sonları burada kendi meziyetlerini göstermek açısından, biraz da pratiğini geliştirmek açısından bu şekilde uygulamalar yapıyorlar. Esnaf da pek şikayetçi değil aslında. Yani kepenkler olsun, duvarlar olsun.
Kepenklerimiz rengarenk oldu.
Abinin dediği gibi de zararı yok. Sonra buranın mistik bir havası olduğu için biraz da değişik bir görüntü veriyor.
Şikayetçi değiliz. Anlamını bilmiyorum ama herhalde genç öğrenciler geliyorlar, bakıyorlar anneleriyle beraber kız çocukları. İşte şunu gördün mü abi, bunu yazıyı gördün mü, bu resmi gördün mü? Bu sokaklarda arıyorlar. Bunları yok, bir şikayetimiz yok. Yapsınlar. Zarar olmayan bir şey olduğuna inandık yani.
Karaköy'deki ara sokaklarımızın duvarlarını renkli boyalarla, fısfıslarla boyanması bir yerde kirleri kapatıyor ve gerçekten pazar günü güneşli havalarda çok güzel bir manzara arz ediyor. Ben ayda bir kere pazar günü geldiğimde gençlerin önünde hatıra fotoğrafları çektirdiklerini görüyorum. Çünkü her tür figür var. Örümcek adamdan tutun atom karıncaya kadar her şey çıkıyor. Tabii insanların benzetmesine bağlı olarak. Ben Karaköy'de çalışan birisi olarak renkleri de çok sevdiğim için ben çok hoşlanıyorum açıkçası. Hatta bazen de diyorum küçük bir not yazayım bazen. Hani eliniz değerse şurası silin de bir rötuş çekin diye. Ben hadiseye renkleri seven biri olarak olumlu bakıyorum.